Bilim tarihindeki yolculuğumuz devam ediyor. Adı gibi kendi de küçük ama bilim dünyasındaki yeri değerli mi değerli bir sayının, pi sayısının keşfinin öyküsünü izleyeceğiz bugün birlikte. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gezegenin birinde, başları uçsuz bucaksız bir iple ezelden beridir dertte bir uygarlık yaşarmış. Gezegeni yerden bir buçuk metre yükseklikte çepeçevre dolanan bu ip, dört bucakta her gün yolcuların önünü kestiğinden ulemanın kafasını durmaksızın meşgul ediyormuş. Bir gün birisi çıkıp ipi bir metre kadar yükseltmeyi akıl etmiş, bunu başarmış da. Böylece çağlar akıp gittikçe ipin varlığı bile belleklerden silinmiş. Acaba ip ne kadar daha uzatılıp da bir metre yükseltilmiş dersiniz? Programımızın sonunda bu konuya geri döneceğiz. Masal deyip geçmeyin. Bunu az çok çağrıştıran ünlü bir problem, çağlar boyunca gezegenimizden gelip geçen sayısız matematikçi, mimar ve mühendisin kafasını meşgul etti. İlk kubbeleri inşa edenler de, gezegenlerin yörüngelerini ilk kez izleyenler de, er ya da geç, belirli bir sayıyı doğru olarak bilmenin önemini fark ediyorlardı. Dairenin çevresinin çapına oranını. Belki de ilk girişimlerde çapını bildikleri bir silindirin çevresine ip dolayıp sonra da bunun uzunluğunu ölçtüler. Hepsi, inceledikleri daire ne büyüklükte olursa olsun aradıkları oranın sabit bir sayı olduğunun farkındaydı. Bu sabit sayı, üçten biraz daha büyük bir değere denk düşüyor olmalıydı. Ama kimse gizli küsuratı kestiremiyordu. Bu orana pi adının verilmesi için de ta bin yedi yüzleri beklemek gerekecekti. Başlangıçta herkes pi sayısının iki sayının basit bir oranı biçiminde yazılabileceğine gönülden inanıyordu. Günümüzde bile ayrıntısal olmayan işlemlerde pi sayısı yirmi iki bölü yedi oranıyla yazılıyor. Verdiği sonuç sadece ilk üç basamak yani üç virgül on dört için doğru olsa da.
Milattan önce iki binlerde, eski Mısır'da ise çok daha karmaşık bir oran olan iki yüz elli altı bölü seksen bir kabul ediliyordu. Sadece ilk iki basamağı doğruydu. Milattan sonra ikinci yüzyılda Batlamyus sayının doğruluğunu bir basamak daha ileri götüren üç yüz yetmiş yedi bölü yüz yirmi oranını yazdı. altı yüz elli yılı dolaylarında Hindistan'da ise oran fikri bir yana atılmış, yine tek basamağa kadar doğru olan kök on değeri kullanılmıştı. Pi sayısı irrasyonel bir sayı. Yani iki sayının oranı biçiminde yazılamayan ve küsuratı sonsuza kadar uzayıp giden bir değer. Bu durum on sekizinci yüzyıla kadar gösterilememiş olsa da sezinleniyordu. bin yedi yüz altmış birde Johann Heinrich Lambert, pi'nin irrasyonel olduğunu kanıtlamadan yüzyıllar önce matematikçiler, pi'yi ifade etmek için kesirler dışında yöntemler bulmayı denediler. Bu amaçla bir takım denklemler yazıyor, sonra da bu denklemlerdeki bilinmeyeni hesaplamak için yine bir takım hesaplamalara girişiyorlardı. Bir başka deyişle, pi'yi ifade ettiğini düşündükleri polinom denklemlerin kökünü buluyorlardı. Bu çabalar da fayda etmemişti. Zaten hatalı üretilen farklı polinom denklemlerin kökleri birbirini tutmuyordu. Bu yöntemin de hiçbir zaman sonuç vermeyeceğini sezenler, pi'yi polinomlardan farklı denklemlerle ifade etmeye başladılar. Ancak bu denklemler de pi sayısının kendisi gibi sonsuza kadar uzuyordu. Denkleme kaç terim eklenerek sonucun hesaplanacağı araştırmacının keyfine bırakılıyordu. Nedenli fazla sayıda terim hesaba katılırsa, elde edilen sonuç küsuratı bakımından o denli doğruya yakın oluyordu. bin yedi yüz yetmiş beşte büyük matematikçi Euler de bu yaklaşımı savunup eski yöntemlerin tümüyle rafa kaldırılmasını önerdi. Pi'nin cebirsel değil, aşkın bir sayı olduğuna, yani bir polinom denklemiyle ifade edilemeyeceğine inanıyordu. Nitekim bin sekiz yüz seksen ikide Ferdinand von Lindemann bunu kanıtladı. Pi, kesin kes, aşkın bir sayıydı. Dünyanın sonuna kadar hiç kimsenin pi'yi bir kesirle ifade edemeyeceğini, hatta çözümü pi'ye denk olan basit bir denklemin hiçbir zaman yazılamayacağı acı gerçeğini herkes öğrendi. Adeta doğa en sevgili sabitinin tam değerini öğrenmeyi insanlığa yasak etmişti.
Artık pi'yi hesaplama çabası, uygulamaya yönelik olmaktan uzaklaşıp saf matematiksel, hatta felsefi bir arayışa dönüşmüştü. Birbirinden ilginç yöntemler türetildi. Söz gelimi, ağaçların düzenli aralıklarla insan eliyle dikildiği bunun gibi bir korulukta, rastgele bir ağaca sırtınızı yasladığınızda, çevredeki ağaçların bazılarını aralıklardan görebilirsiniz, bazılarını ise görüş alanınızdaki daha yakın ağaçlar kapatır. Rastgele seçilmiş bir başka ağacın görüş alanınıza girme olasılığı altı bölü pi'nin karesine eşit olarak hesaplanabiliyor. Olasılığa dayanan bu gibi yöntemlerle pi'nin değerini hesaplamaya kalkışan Buffon kontu Louis Lersler şöyle bir formül bulmuştu. Elinize bir çubuk alın ve yere aralıkları çubuğun uzunluğunu biraz geçen paralel iki çizgi çekin. Çubuğu yere rastgele attığınızda çizgilerden birine değme olasılığı pi sayısının fonksiyonu olacaktır. Bu olasılık, çubuk uzunluğunun iki katı bölü, yerdeki çizgilerin uzaklığının pi ile çarpımıdır. Çubuğu binlerce defa atıp çizgilere denk geldiği vakaların oranını not ederseniz, pi'yi en azından üç basamağa kadar doğru olarak elde edebilirsiniz. Neredeyse tümüyle anlamsız olsa da, pi'yi daha da doğru bir küsuratla yazma çabası ve yeni hesaplanan basamaklarda öngörülmedik gizli bir düzen bulunabileceği inancı hiçbir zaman yitirilmedi. Bilgisayarın icadı, terimleri sonsuza kadar uzayan seri denklemlerin olabildiğince fazla terimini hesaplamayı kolaylaştırdı. Böylece bu çalışmalar daha da hız kazandı. Pi'nin bugün bilinen en doğru değeri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Tokyo Üniversitesi'ndeki bir ekip tarafından hesaplandı. Üstün bilgisayarlarda günler süren hesaplamayla ve iki farklı algoritma kullanılarak elde edilen değerin iki yüz altı milyar yüz elli sekiz milyon dört yüz otuz bin basamağa kadar doğru olduğu savunuluyor. Bugün dünyanın dört bir yanında pi'yi yüz basamağa ya da bin basamağa kadar ezbere bilenlerin kurduğu derneklere rastlayabiliyoruz. Artık neredeyse tümüyle uygulama değeri taşımaktan uzak, entelektüel bir uğraş haline gelen bu çaba, insanoğlu var oldukça sürecek gibi görünüyor. Pi'nin hesaplanmasının bu denli önemsenmesinin bir nedeni de aslında dairenin çapı ya da alanıyla sınırlı olmayan, matematik ve mühendisliğin akla gelmedik alanlarında ortaya çıkan evrensel nitelikte bir sabit oluşu.
Söz gelimi, zamanı ölçmenin en pratik yolu olan sarkaçların salınım periyodunu öngörebilmek için, sarkaç kolunun uzunluğu ve yerçekimi sabitinin yanı sıra pi sayısını da biliyor olmanız gerekiyor. Bir başka deyişle, pi sayısı uzam ve zamanın kesiştiği noktalardan birinde köşe başını tutmuş. Programın başında sunduğumuz problem üzerine düşündünüz mü? Koca gezegeni çepeçevre dolanan bir ipin bir metre yükseltilebilmesi için ne kadar uzatılması gerektiğini hesaplayan matematik severler, doğru yanıtı sadece ve sadece iki pi metre olarak hesaplamış olmalı. Çevresi dolanılan bir gezegen değil de bir elma ya da dev bir galaksi de olsaydı yanıt değişmeyecekti. Hesaplarken dünyanın yarıçapını ya da çevresini bilmemizin gerekmemesi bize pi sayısının evrenselliğini mi hatırlatıyor acaba? Bilimin serüveni önümüzdeki bölümlerde devam edecek.